Merhaba arkadaşlar, ben TR EpicGaming'den Ali. Bugün bir son durum videosu. Son durumlar hakkında bilgi vereceğim. 3-4 gündür video gelmiyor, hatta bilmiyorum 4-5 gün bile olabilir. Çünkü işlerimiz vardı. Gökhan'ın işleri vardı. Dershanesi. Benim işlerim var. Önemli işlerde, o yüzden video çekemedik. Bu arada grubumuza yeni bir kişi katıldı. O da Hüseyin. Hüseyin çok sevdiğim bir çocuk. İyi bir çocuk. Çok iyi eğlendirir sizleri de. Arada o da video atar. Ben de atacağım. Başka 3-4 gündür video gelmiyor diye bir daha video atmayacak demeyin. Gelecek. Bu arada beğendiğiniz videoları, sevdiğiniz videoları beğenin. Hayat altına yorum atın. Bir daha gelsin, bir daha gelsin ama beğenin siz, beğenin yine de. Değil mi? Beğenmek güzeldir. Ben de o videodan daha çok çekeyim. Yani o videodan derken aynı video değil. <laughs> Neyse, anladınız siz onu. O videodan çekerim. <clears throat> Gitar 3 gelir. Gökhan'la sohbet kesin gelir. Duyuru videoları da gelecek. League of Legends kesin gelecek. Neyse, bu bilgilendirme amaçlı yaptım bunu arkadaşlar. Görüşürüz. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın.